Bu mevlütle alakalı da böyle e, bu dinde yok, bu bidat. Bunları bana böyle Twitter'da da yazıyorlar. Bidat işliyorsunuz diye. Size de söylüyorlardır oradan buradan da. Çok biliyorlar ya onlar. Ahkam kesiyorlar ya. Bazılarına soruyorum kaç hadis kitap okudun diyorum, ses yok. Bunlar bil, okumadan bilenler. Bir cahil vardır, bilmiyordur, bilmediğini de biliyordur, öğrenmek ister. İyi bir cahildir o. Ama bir cahil vardır, cahilliğini de bilmiyordur. Bu kötü bir cahildir. Hani onlardan yüz çevirin diyor. Neden? Cahil ama cahilliğini de bilmiyor. Ve kendini bilgiç olarak gösteriyor, alim olarak gösteriyor. Bir tane bir şey söyleyeceğim. Hacer el-Askalani'den bu. Şeyhülislam'dır kendisi. Askalani'yi duymayan da yoktur zaten. O şöyle diyor. Mevlid kutlamanın hükmü sorulduğunda buna şöyle cevap verdi. Mevlid kutlamasının sünnette sabit olan bir asla dayandığı benim nezdimde anlaşılmış oldu. Bir asla dayandığı benim nezdimde anlaşılmış oldu. Şöyle ki, Sahihayn'da geçen, Sahihayn dediği Buhari Müslim, geçen bir hadis-i şerife göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselamın ve ümmetinin kurtuluş günü olan Aşure gününü şükür mahiyetinde o günü oruçlu geçirmiştir. Hani bir Aşure'nin onuncu günü Medineli Yahudiler oruç tutuyorlar. Allah Resulü bunu diyor. Diyor ki tazim etmek bizim hakkımızdır. Hani Musa Aleyhisselam'ın Firavundan kurtulduğunun günü tazim etmemiz bizim hakkımızdır. Bir şey yemeyenler oruç tutsun diyor. Ve böylece malum Aşure günü oruç tutuyorlar. Devam ediyor Askalani sözüne. Bundan anlaşıldığına göre Allah-u Teala'nın muayyen bir günde lütfettiği bir nimete veya bir belayı kaldırmasına şükür olsun diye bazı şükür fiiller yapılabilir ve her senenin aynı günü geldiğinde bu şükür ameliyesi, tatbikatı tekrar edilebilir. Allah-u Teala'ya yapılacak şükür, secde, oruç, sadaka ve Kur'an tilaveti gibi türlü türlü ibadetlerle ifa edilebilir. Rahmet Peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mevlid gününde dünyaya teşriflerinden daha büyük nimet ne olabilir?
O halde o günün özellikle tespit edilip ibadetlerle ihyası yapılması gereken bir vazifedir der Askalani. Hazreti Pir'in sözüyle bitiriyorum sohbetimi. Celaleddin Rumi Hazretleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri için diyor ki, sen olmasaydın bu dünya yaratılmazdı. Ve Hazreti Pir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin yaratılış merkezinde olduğunu, onun varlığının kainatın varoluş sebebi olduğunu söylüyor. Son kelam Necip Fazıl'dan. O ki alemlere rahmet, o ki varlık sebebi, o ki nur, Mevlid kandili, o nurun dünyaya teşrifidir.